Dur, ne
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Merhaba yap bakayım.
Ders yapıyor. Merhaba.
Ne yapıyor Çınar? Ödev mi yapıyor?
Evet.
Bu ne peki?
Penguen. Penguen. Ben söyleyemiyorum lan bunu.
Ödevin mi bu senin?
Evet.
Çok güzel olmamış mı?
Ee, evet çok güzeldi. Ama bu gözü e, bir buradaki kitaplardan alıp yaptık ama evet eski yani yaptık.
Eski kitaplardan çıkardık değil mi?
Bir de e, şunun da
Bir ara bunun çalışmasını yapalım mı? Video yapalım mı?
evet yapalım ya. Çok güzel. Öğretmenim bize verdi ödev olarak bu benim ödevim. Ama
İnternette de var mıdır? Hiç bakmadım. İnternetten de bakarız bir ara ama
internetim böyle güzel olamaz ya.
bu şekilde yok mudur?
Siz,
Ama biz böyle süslü yaptık tabii. Böyle süslü değildi. Mesela iki renkli falan yapılmıyordu.
siz
Tek renk. Kağıdın bir tarafını boyuyorlardı. Biz iki kağıtla yaptık değil mi?
altında sistem yap. Bir de annem siz evet, sistem yaptı.
Oturması için evet. Onu gösteririz. Yapmak isteyen yapar.
Ya.
Şuraya iki tane karton koyunca ağırlık böyle ayakta durabiliyor.
Siz isterseniz ya. Evet.
Hadi sen ödevini yap.
Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu kanalı bir milyon yapalım ama lütfen siz de abone olun. Bu kanalı en büyük kanal yapalım lütfen.
<laughs> En büyük kanal mı olmak istiyor?
Evet.
<laughs> Bir milyon olunca ne yapacaksın?
Ne?
Bir milyon olunca. Güzel bir kutlama yapar mısın?
Evet yapalım. Bir anlamadım.
Sen neresiymiş orası bakayım bir.
Şurası Duduş penguen.
Penguenimiz de şöyle otursun bakalım. O kadı iki.
Arkadaşımın bana aldığı hediyeyi beğenmeyip hediyeyi kabul etti. Etmedim. Etmedim.
Ne oldu peki arkadaşım bunun karşısında bize soruyor şimdi.
Mutsuz.
İyi hadi yat.
Ya.
Bu arada Çınar kalemin ucundaki.
Arkadaşımın hediyesi. Mutsuz. Mutsuz. Hız yazdım. Ama tam güzel, tam güzel olmadı.
Arkadaşlar Çınar yanlış cevap veriyorsa ona göre siz de yorumlara yazabilirsiniz cevapları.
Yani bir de düzeltebiliriz ama olmaz yani geçen yani anaokulu.
Ama en azından öğrenmiş oluruz ne yazmamız gerektiğini değil mi?
Bir de arkadaşlar e, neydi? Siz siz e, unuttum. Boş ver.
<laughs>
Bir de e, Ee, futbol okuluna yazdırdı babam beni.
Söyle anneciğim, ne oldu? Aa evet, onu unutmuşuz.
Evet. Ama, ama da hep antrenman yapıyorum. Öyle bir hazırlıklıyım ki.
Bu hafta seni ben götüreceğim değil mi? Giderken video çekeriz, arkadaşlarına görür formanı.
Evet.
Buca Spor değil mi?
O da evet.
Hadi cevabı daha tam yazmadın.
Mutsuz. Mutsuz hız yazdım.
Evet.
En yakın arkadaşıma yalan söyledim.
Cevap ne olabilir?
Ee, heh, sinirli.
Değil mi? Ben de hiç sevmem yalanı.
Evet, sinirli.
Biri bana yalan söylerse ben de sinirlenirim yani. Neden yani?
Di- diyelim e, arkadaşım iki tane kalemi var.
Neden yalan söylesin?
Ama bir tane kalemi var, ben diyelim gördüm.
Evet.
Ama o bana vermiyor, yalan söylemiş.
Evet. Yani vermek istemiyorum diyebilir değil mi? Paylaşmak istemiyorum diyebilir ama neden yalan söylesin ki? Ben de sinirlenirim. Doğruyu söyleyeyim yani.
Ya.
Yalan söylemek kötü bir şey. Dördü oku bakayım.
Dört. Arkadaşıma benim istediğim oyunu oynaya, oynamayacağım ona küstüm.
Tekrar oku bakayım. Ben anlamadım okumandan hiçbir şey.
Arkadaşım benim istediğim oyunu oynamayacağım ona küstüm.
Çok kötü okudun. Tekrar okur musun?
Heh.
Neden böyle okudun? Okuman senin güzelleşmiş de ne oldu okumana? Değil mi? Bu aralar hiç kitap okumuyoruz.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Biraz daha kitap okuyacağız, değil mi?
Anne, bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Ben okulda kitap okuyorum, tamam.
Evet.
Ben fark etmemişim. Ee, üç kere okumuşum, tamam. Öğretmeni bir başka bir kitaba geçmişiz, matematik.
Evet.
Tamam mı? Ben diyor o, o, e, beni ne zaman okutacaksın diyor. E, okuma bitti ki diyor. Ben şaşırıyorum.
<laughs>
Ben de anlamadım.
O zaman evde de kitap okumanı istiyorum. Bak demek ki öğretmen görüyor ama ben görmüyorum.
Bir tane kitap var, çok güzel vallahi. Neydi, neredeydi benim çantamda?
Şimdi sen futbol okuluna yazılıyorsun ya. Ronaldo'nun kitabını alırsın, Messi'nin kitabını alırsın. İstediğin kitapları alır okursun.
Evet.
Bence okuman gerekiyor.
Bir tane arkadaşım almıştı ama. Söylersim yani.
Değiştiriyordunuz ya.
Hı.
Vardı o kitapların arasında değil mi? Messi vardı.
Hı.
Messi mi Ronaldo mu?
Sen e, sen biliyorsun anne.
İkisinden bir tanesi vardı ama Messi diye hatırlıyorum. Ronaldo'yu ben internetten görmüştüm.
Ee,
Hadi dördü tekrar oku bakayım.
Arkadaşım benim istediğim oyunu oynamayacak.
Oynamayınca
Oynamayınca onu ona küstüm.
ne olur? Ben, ben olsam kırılırım.
Bence de kırgın.
Kırgın mı?
Evet.
Doğru. Kırgın hisseder.
Bu iyi yazdım ya.
Gerçekten çok güzel olmuş ya penguenimiz, değil mi?
Evet. Aynı senin gibi annem. Böyle tatlı.
<laughs> Ben böyleyim. <laughs> Deli.
Evet. Şu an herkes uyuyor. Kardeşlerim, babam.
Evet, herkes uyuyor. Biz kaldık.
Gece yapıyoruz. Gece daha da güzel oluyor bizim için.
Hayır, bir daha ödevlerini bu saate bırakmanı istemiyorum.
Tamam.
Ben mutsuzum çünkü böyle. Uyumak istiyorum ben de.
Yeah. Ama gece video çekiyoruz ama.
Evet. Bu saate kaldım.
Daha da
Ne yapayım? Zaman böyle geçecek.
ben yanlış ağzımı koydum ya. Şöyle yapacaktım.
Hadi hadi.
Bitti. Kırgın.
Arkada da yok mu ödev?
Bakayım. Hmm.
Oo, ne güzel. Burası mı kalmış?
Yani bu ne?
Bir oku bakayım bir. Ben şimdi gördüm orayı, hiç daha önce görmedim.
Kesin burası bir şeyler anlatıyor ya.
Çünkü bu beşinci. Değil mi? Diğerleri nerede?
Anne, anne bir tanesi kayıptı. Herhalde.
Hayır, bulduk onu. Bir tane daha olması gerekiyor bundan.
Bir, iki.
Neyse, çantaya bakarız çünkü olması gerekiyor. Olmazsa olur mu? Emin misin öğretmen beş tane dedi?
Evet.
Okulda düşürmüş olmayasın?
Anne elini çeker misin orada? Ona
Yok yok, burada değil. Burada baktım. Neyse sen yap bunu da bir oku bakayım neyin nesiymiş.
dur güzelce okuyayım. Işık koy şöyle anne. Aile.
Şimdi Çınar.
Evet.
Hmm. Arkadaşımda olmak istediğim davranışlar. Bence dürüst
Ne yapacağım?
ve düzenli. Bu ikisi bence birleşmeli. Duyarlı, çalışkan, dürüst. Öyle değil ya. Noktaları birleştireceksin. Anneciğim ne yaptın? Silgi nerede?
Burada anne.
Noktaları birleştireceğiz. Bakalım ne çıkacak ortaya. İyice siler misin onu?
Nasıl bir not?
Burayı iyice siler misin?
Allah. Çok hızlı.
Tekrardan sil anneciğim. Bu iki noktayı birleştireceğiz. Birleştirelim.
Hmm.
Bu iki nokta.
Örnek olarak göstersene.
İki noktadan böyle aynı böyle örnek işte bunlar.
He.
Bunlar örnek. Sen de şu iki çizgiyi
Şöyle değil mi?
daha da güzel düz çizebilirsin mesela böyle.
Cetvel olsa yapacağım da.
Çok bastırmadan çiz ki sildiğimiz zaman iz kalmasın.
He tamam. Eskiden cetvel olmayınca böyle parmağımızı koyup gidiyor.
Ne alakası var şimdi?
Varsa var.
<laughs> Sen sonra direkt dümdüz çizemiyor musun? Evet. Şimdi bence bununla bunu birleştireceğiz.
Bak.
Öyle mi olacak? Neyse ya öyle yapalım bakalım ne çıkacak. Ben anlamadım henüz bir şey de. İnşallah <laughs> anlaşılır bir şey çıkar. Yap. Şuraya gelelim.
Biz bildiğin ayakkabı yaptık.
Buraya.
Ya da Lamborghini'nin önüne.
Yok yok yap bakalım. Bakalım ne çıkacak.
Şöyle mi gideceğim?
Buraya geleceksin. Bana göre de sanki araba çıkacak. Ayakkabı değil de araba gibi. Yani tahmin ediyorum, daha hiçbir şey bilmiyorum. Ki bana şu ikisi bence birleşmeli.
Anladım.
Sanki böyle
Kesin araba ya da Lamborghini.
araba camı gibi oldu. Neyse buradan buraya, bu noktadan bu noktaya.
Tamam.
Bilmiyorum, belki yanlış da yapıyor olabiliriz.
Ya da doğru yapıyor olabilir. Dikkatini verince oluyormuş.
Bakalım bir.
Burayı da şöyle yapacağım herhalde.
Hmm.
Ee, birazcık güzel oldu.
Aa, bak biz diğer sayfada böyle güzel şeyleri yazmıştık ya. Şimdi şurayı şöyle bak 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 ben bir tane göstereyim mi Çınar?
Biraz.
Bak bence burası böyle aynı tekerlek gibi yuvarlak gelecek bak. Gördün mü?
Ama tekerlekli güzel yapamıyorum.
Hı?
Tekerlekli güzel yapamıyorum.
Neyse olsun, olduğu kadar. Şimdi bununla bunu birleştireceğiz. Ay yok. Tamam orası öyle.
Yani çok kötü oldu.
Bu ikisi birleşecek.
Ne?
Bu ikisi. İstesen sen çok güzel yapıyorsun normalde Çınar.
Hani bozuluyor işte.
Nereye gidiyorsun? Buraya geleceksin oğlum.
Benim kafam gitti gitgide. Vallahi yani.
Hayır hemen dalma.
Üçüncü sınıf benim için çok zor.
Öyle mi? İkinci sınıf zor muydu?
Üniversite daha da zor.
Ama birinci sınıf sanki daha mı zordu Çınar?
He, kolay değil.
Hiçbir şey bilmiyordun çünkü. Değil mi? En azından şimdi okumayı biliyorsun.
Araba.
Bak ben doğru tahmin etmişim hiç görmeden. Hadi hadi. Burayla da burası.
Bu öyle.
Arkadaşın planlı olması. Ondan sonra uyumlu. Buraya buraya. İyi de. Ha, tamam.
Araba. Arabam kaç seviyor.
Saygılı sabırlı. Burası burası birleşecek. Şu ikisi.
Çok, çok güzel oldu. Ama şurası benim sinirimi bozdu.
Bakayım aşağılarda var mı başka bir şeyler.
Ay şurası benim sinirimi bozdu.
İyi madem düzelt orayı bakalım. İyi silmiyorsun düzeltesin.
Vallahi.
İyi sil.
Hı.
Ay yapacaksın böyle ay. Bak yarım ay yapmışlar. Sen de yarım ayın devamını getireceksin.
Ay, yarım ay çok güzel.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim anne.
Söyle bir tane.
Ma bulutlar e, renkli olunca, bir şeyler olunca e, evler sallanır mı?
Nasıl yani? Şimdi bu arabayı maviye boyayacakmışsın.
No, böyle kalemler var ama olmaz tabii. Bu dün benim boyama dersim vardı, onunla kullandım. Yani
İyi de maviye boyayın demiş. Tekerler de mi mavi olacak? Neyse ya boya ya mavi.
her masmavi masmavi mas
İyi. Fazla bastırma boyayı, tamam mı Çınar'cığım? Yumuşak.
bitti. <laughs>
Hadi.
Dur birazcık
Çok bastırmıyoruz kalemi. Evet. Aynen öyle. Hızlı olacağız birazcık. Aynı yeri yapmayacağız. Boşluk bırakmadan ilerleyeceğiz.
ya,
Hadi.
bu da bunu bu da buraya bak.
Penguenimizi buraya bırakalım. O da seni izlemek istiyor.
Bu da benim e, neyim olsun, pamuk olsun.
İsim veririz ona. Evet, pamuk olsun bak çok güzel. Sena da çok mutlu olur.
Yani benim pamuk.
Evet. Sena'nın pamuğu. Sena, o penguen Sena'nın.
Ee, benim. Kim yaptı?
Ben.
Benim olsun.
Or orada var ya.
Benim hiç pamuğum yok ama.
İyi bul senin pamuğun işte.
E, tamam.
Sena'nın pamuğunu diyorum Sena'nın.
Ama ama senin, seninki de şurada.
Burada burada. Hı?
O eski pamuk. Yeni pamuk orada.
Ben penguen olanı söylüyorum. Oradaki penguen. Öteki koyun muydu?
Hı?
Koyun muydu diğeri? Tabii arkadaşlar bilmiyorlar. Daha sonra onlara gösteririz.
Köpekti.
Onlar da görürler. Sena'nın pamukları.
Bir ödevim bitsin arkadaşlar. Ondan sonra size göstereceğiz.
Bir sonraki videoda göster. Şimdi hepsini nereden buldum? Bu saatte neredeler bilmiyoruz.
Ee, bir,
Bir tane burada ama daha sonra onları da toplarız diğerlerini. Birkaç tanesini oyuncaklarla beraber kaldırdık.
evet yani. İki tanesini gösterebiliriz mesela size. Aha bir tane kelebek de var. Diyor aklımda unutmadım. O da Asmin'in ama. Neyse o da Asmin'in. Bit bit bitmiyor. İşte resim dersini hiç sevmiyorum ben vallahi.
Aa,
Ay çok zor.
Gerçekten mi?
Canım gidiyor.
Peki hangi ders kolay?
Matematik yaparım ama resim dersi. İyi.
Peki matematikte iyi misin?
İyi, matematiği çok seviyorum vallahi.
Ama sadece sevmek yetmiyor. Sevdiğin derste çok çok iyi olman da gerekiyor, değil mi?
Evet, yapmaya çalışıyorum işte.
Uğraşıyor musun?
Matematiği yüz yapmaya çalışıyorum, olmuyor bir türlü.
Olmuyor değil mi? Ama bak önce çarpım tablosunu ezberlemen lazım.
Ee, onu geçsek olur mu?
Öğretmeni çok dikkatli dinlemen lazım. <laughs> Geçelim. İyi madem. Hep geçelim.
<laughs> Ama taşıdım olman hiç yakışmaz. Ben kaşımı hiç sevmem.
İyi de Çınar orayı çizmişsin. Nasıl öyle siliyorsun sen?
Ne olmuş yani? Biz okulda üç atıyorduk düzgün yapmak için.
İyi hadi şimdi bakalım kaç dakika atacağım. Çok bastırarak boyamışsın ama.
On ta Ay neyse, yeniden camlar güzel olsun.
Şöyle.
Yakından da göster arkadaşlar. Güzelce görsünler. Son hali. Ondan sonra bitmiş hali.
Çınar şöyle bir tane fotoğrafını alayım video açıkken. Şöyle penguenimizi şöyle yapalım. Çok güzel oldu.
Uy, gözüm gitti. Penguen robot yapabilir miyiz acaba?
İyi de robot gibi oldu işte bu da. Daha ne yapalım?
Dört dört ben.
İskeletini mi çıkaralım?
Evet.
Hadi.
<laughs> Şimdi şimdi şöyle şöyle şöyle. Kaç? Evet, taşıyorum.
Hadi hızlı ol. Saat çok geç oldu. Uyuyacağız.
Bence de. Ay birazcık da sen yapsan.
Hayır.
Ay çok yorucu. En sevmediğim şey boyama.
Ama sevmen gerekiyor. Sen okul okuyorsun.
Annem ders yapalım ama bunu yapmak istem. İstemiyorum ama. Neyse, benim için zor. Ama neyse.
<laughs> Resim dersi güzel değil.
Evet. Kim kim dondurma videosunu izledi? Kim hatırlıyor? Hatırlayanlar beğensin ve kanalımıza abone olsun. Hatırlayanlar ama. Hatırlayanlar abone olsun.
Ama o zaman hatırlayanlar abone olursa sen de boyamayı sevecek misin?
Ve yeni videolar. Hı?
<laughs> Boyamayı.
Yakında seveceğim.
Sevmiyorsun ama sanki böyle bana karşı böyle seviyorum diyorsun gibime geliyor.
Ee, ama çi-, böyle çizerken benim için çok zor oluyor. Ondan sonra çiz-
Az kaldı. Çok az kaldı.
çok az kaldı. Abarttık birazcık ama. Bir şey söyleyeceğim. Ee, benim kaç yaşında olduğumu merak edenler tahmin etsin.
dokuz diyenler e, abone abone olsun. altı diyenler e, beğensin.
sekiz diyenler.
sekiz diyenler paylaşsın, paylaşsın.
Ama bence fazla söylerler. Bence fazla söylerler yaşını.
E, kaç yaşında göründüğümü söyleyin işte.
Ben senin kaç yaşında göründüğünü söyleyeyim mi? on iki.
Anne on, on iki olsaydım şu anda senin ka- ben on iki olsaydım şu anda senin boynu, boyunda gelmiş.
Vallahi öyle ama öyle görünüyorsun. Ama gerçekten öyle görünüyorsun. <laughs>
Söylüyorum yavaştan. Do. Do.
Tam doğuda olmadın yani.
Evet, do, bir ipucu verdim.
Hayır.
Tabii ki de dokuz. Do.
Hayır. sekiz. sekiz. <laughs> Tamam sekizi doldurmuşsun. dokuzdan ay almışsın ama sekizsin.
E, o, anne ay bitti, benim doğum günüm geçti.
İyi de Haziran'da doğum günün. Yani dokuzunu Haziran'da, dokuzu Haziran'da dolduracaksın.
Ee,
Öyle oluyor yani öyle.
biz, biz okulda böyle.
Sadece mavi olacak.
Anne biz de abartmayalım ya.
Hadi hoşça kal yap, kapatıyorum.
Anne dur.
Kapatıyorum. Çünkü boyama bittikten sonra uyumaya geçeceksin.
Dur. Ee, anne.
Sabah erken kalkacağız. Daha ders programını falan hazırlayacağız.
Pengueni son olarak göstermek istiyorum şöyle. Şöyle.
Yapalım bir ara yapalım.
Dur, arkasını da göstereyim size.
Arkadaşlar da görsünler. Nasıl yaptığımızı arkadaşlar da görür.
Dur. Göstereyim. Ama ilk olduğunu beğenmemiştik ama.
Ama onu şey için <laughs> nasıl yapacağız? Aa, bak bak buna hiç ağırlık falan koymadan bu duruyor, gördün mü?
Yani.
Demek bunda el işi kağıdı var diye mi bu durmuyordu?
Evet yani.
Onu ben öyle çalışmak için öyle hızlıca yaptım ama.
Bu da onun e, onu onu
İstersen onu da götür okula.
bu onun babası olsun.
Hı?
Bu büyük bu büyük baba. Bu da bunun.
Neyse biz bunu deneme amaçlı yapmıştık en azından. Bu kalsın, elimizde kalsın daha sonra. Belki hatırlamayız nasıl yapacağımızı.
Belki hatırlamayız.
Evet.
Bunu açarız ve nasıl olduğuna bakarız, nasıl yaparız böyle.
Hadi hoşça kal yap bakayım.
Bundan yirmi tane bile yapabilirim ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.